BYD'nin araçlarının gümrükte bekletildiğini ve yatırım yapmadığı için satışlarının durma noktasına geldiği ile alakalı haberler gördük. Devletin kendi haber ajansı bile BYD'nin gemiyle araba ithal etmesini yani Türkiye'ye bunun reklamını yaptık yani. Ve bu normal bir şeymiş gibi. Niye BYD Türkiye'ye yatırım yapıyor mu? Zaten 1 milyar dolarlık yatırım karşılığında 1,5-2 senede BYD zaten bunun belki de 2 katını en kötü senaryoda bile 1,5 milyar dolar civarında ek bir karı muafiyetler sayesinde gümrük muafiyeti ÖTV'den kez aynı şekilde ve Türkiye'de sattığı vergisiz fiyatlar üzerindeki o köpük sayesinde 1.5 milyar dolar civarında bir para kazanıyor. Ekstradan ve de üstüne bu ülke olarak bizim aslında bir zarara uğradığımızı da göstermiş oluyor. Şu anda herhalde ilgili makamlarda da bir rahatsızlık baş göstermiş olacak ki sene sonu 2-3 gemi gelecekken bunların ertelendiği bir araç siparişi verdiğinizde 45. güne kadar teslim edilmediğinde cezası var. Ceza işlem uygulanıyor markaya. Bu yüzden BED Bayları ne yapıyor? Bu kaporaları müşterilere geri yolluyor. Bu da ne demek oluyor abi? Kaç hafta öncesinden, bir ay öncesinden verilen siparişlerin 45 gün içerisinde teslim edilmesi çok mümkün görünmüyor. BED bunu anlamış durumda. Dolayısıyla siparişleri iptal ediyor. 2026 yılında BED'nin satışları olur mu? Bunu dahi bilemiyoruz.